Selamlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Gamze ve burada biz başarılı, organize ve planlı bir hayatla ilgili öneriler paylaşıyoruz. Bugün eşimin evdeki ofisinde, odasındayım. Birlikte burayı organize edeceğiz. Işık şu an çok kötü biliyorum ama umarım videonun ilerleyen zamanlarında yer değiştirdikçe daha iyi olacak. Bir de tabii devam etmeden önce şu arkamda gördüğünüz şeyleri açıklayacağım videonun sonunda, hiç merak etmeyin. Dediğim gibi eşimin odasını organize edeceğiz. Neden yapıyorum ben bunu şu anda, ondan biraz bahsedeyim. Birincisi tabii ki onun odası organize olunca, çevresi organize olunca beyni de organize olacak. Daha huzurlu bir insan olacak. Dolayısıyla ben de daha huzurlu olacağım. İkincisi de sürdürülebilir bir sistem kurarsam eğer toplamak için çok fazla vakit ayırmayacağım açıkçası. <laughs> Dolayısıyla ben de kazanıyorum, o da kazanıyor bir durumdayız. Umarım bu video size de fikir verir. Belki siz de birlikte yaşadığınız birinin bir alanını ya da ortak bir alanı organize edersiniz. Hem organize alanlar güzel beyinlere yol açıyor, hem de dediğim gibi toplamak zorunda kalmazsınız. Ve eğer hayatınızı başarılı kılacak fikir ve önerilerden hoşlanıyorsanız kanala da abone olmayı unutmayın. Evet, artık başlayalım. Burayı en son konuşuruz. Şu anda ortalık birazcık karışık açıkçası. Birçok şey dışarıda, şimdi göstereceğim size de. İlk yapılması gereken şey aslında her şeyi dışarı çıkartmak, dolaplardan boşaltmak. Birinci organizasyon adımı benim için her zaman bu. Tabii şu anda dediğim gibi bir sürü şey zaten dışarıda. Eğer alanınız küçükse o zaman hepsini çıkartmak yerine bir dolabı boşaltıp öyle de devam edebilirsiniz. Bir göstereyim, ondan sonra devam edelim. Ama dediğim gibi ilk adım önce her şeyi çıkarıp elimizde neler var, neleri organize ediyoruz onu tespit etmek. Burada böyle bir dolap var ve bu dolabın içerisinde şu anda diğer dolaplardan çıkan şeyler var. Burada bir dolap var. Burayı da organize edeceğiz. Bir de şurada bir dolap var. Odanın bu kısmı bence gayet başarılı. Şunu kaldırmak dışında çok bir şey yok. Ayakta çalışıyor Thorsten, eğer merak ediyorduysanız kesinlikle oturmuyor. Şunu genelde çıkarıp sabahları meditasyon yapıyor. Bu tarafa pek dokunmayacağım çünkü masanın üzerine yeni organize ettim. Suyumu aldım, telefonumu aldım. Beraber bu geri kalan yerleri organize edeceğiz. Biraz önce dediğim gibi zaten her şey dolaplardan çıkmış durumda. Buralar neredeyse, şimdi birazdan da çıkartacağız gerçi ama neredeyse boş. İkinci adım aslında birazcık fonksiyonu düşünmek, odanın içindeki neyi nereye koyacağını düşünmek. Çünkü bu organizasyonu yaptıktan sonra eğer ki başka biri için yapıyorsanız, hatta kendiniz için bile yapıyorsanız sistemin çalışıyor olması lazım ki o şekilde organize bir şekilde tutulabilsin ve bu fikri satmanız lazım. Bak bunları buraya koy, bunları buraya koymaya devam et, iyi olacak <laughs> şeklinde. O yüzden bir fonksiyon analizi yapmak lazım. Ben bunu biraz önce yaptım ve şöyle bir karar verdim. Bu taraf Thorsten'ın bütün ofis eşyaları olacak. Printer'ı zaten burada, yazıcısı. Altında zaten kırtasiye ürünleri var. Buraya da işiyle ilgili dosyaları koymaya karar verdim. O tarafı birazcık daha spor malzemeleri, kişisel malzemelerini koymaya karar verdim. Cümlenin başı kötü oldu ama anladınız ne demek istediğimi. Çünkü Thorsten aynı zamanda yaptığı sporu, yogayı vesaireyi de hep bu odada yapıyor. O yüzden o tarafta böyle bir fonksiyona sahip olsun dedim.
Burası da aslında videonun sonunda anlatacağım o hikayeyle biraz bağlayacak ve burayı boş bırakmaya çalışacağız. Şimdi birazcık sessize alacağım ve bütün bu eşyaları yerleştirmeye başlayacağım. Bunu yaparken de söyleyebileceğim şeylerden bir diğeri, bir şeyleri yerleştirirken şunu anlamak. Buraya bir malzeme gerekecek mi? Yani bir kutu, bir etiket makinesi, ne bileyim bir organizatör vesaire gerekecek mi? Onu da bir düşünmek lazım. Ben onun olacağını tahmin etmiyorum ama yolda bunu yaparken çıkarsa karşımıza muhakkak muhakkak durdurup anlatırım. Başlıyorum artık dosyaları buraya yerleştirerek, şu kısma yerleştirerek başlayacağım. Hadi bakalım. Herhalde birkaç tane Getesilo klasörüne şu rafı organize etmemiz gerekecek. Ama bunu onsuz yapamam. Bu arada haberi yok nasıl olacağından en son işin. Videonun sonunda göstereceğim onu da sistemi. Bir gün oturup beraber bu işte dağınık duran şeyleri klasörlemeyi de halletmemiz lazım. Ama şimdilik yapabileceğimin en iyisi bu. Çünkü tamamen onunla yapabileceğim bir şey. Üst kata birazcık böyle kumaş, tekstille çalışıyor demiş miydim? Kumaşları koyayım diyorum. Alt kata da kırtasiye çünkü hep ihtiyacı olmuyor. Öyle organize etmeye devam ediyorum. Gerçi burada o kadar çok şey var ki kumaş. Şuraya da koyabilirim. Oraya koyacağım galiba. Evet, burası şimdilik okey gibi. Bir de onun da üzerinden geçmemiz lazım tabii ki. Kırtasiye, organize edilecek dosyalar, organize dosyalar <laughs> ve böyle daha az kullanılan kaliteli kırtasiye diyelim. Şurada kumaşları var. Şuraya bir dosya koydum. Yani dosyalık koydum. Bir kağıtla işi bittiğinde getirip oraya koysun. Sonra mesela hafta sonu vakti olduğunda oradaki o birikeni alsın, klasörlerin içine yerleştirsin. Hem de böyle biraz arkaya koydum. Öyle bir organizasyon yaptım. Bir sürü bir şeyler kaldı burada. Şimdi şuraya gireceğim. Yo, önce şuraya girelim. Orayı bir güzelleştirelim. Ondan sonra da buraya girelim. Bitiyor zaten sonra, çok bir şey kalmadı. Boyum yetişmeyecek galiba. Bu bir. Thorsten'ın bir Lego Teknik hastası olduğunu bilmiyorum, biliyor muydunuz küçükken? Bu da küçüklüğünden kalan bir tanesi ama Almanya'dan buraya getirip yaptık beraber. Daha doğrusu o yaptı, ben izledim. Bunu koyacağım. Bir tane daha var ama galiba bu daha güzel. O yüzden bunu bir yerleştirelim bakalım. Bence güzel oldu. Diğerini de alalım. Diğeri de bu arkadaş. Efsane. Bunu da şöyle.
Oldu bence. <laughs> Çok sıcak burası. Ölüyorum şu anda sıcaktan. Piştim. Okey. Burası tamamdır o zaman. Şuraya mı geçelim? Şuraya geçelim önce. Şuraya bak. Hadi bir daha aşağıya alayım size. Müzik açacağız. Ve devam edeceğiz. Efendim anneciğim. Sen de çok sıcak oldun değil mi? Cam açalım mı? Evet, şurası da bitti. Bu üst taraf düzenli kırtasiye. İkincisi düzenli elektronik. Üçüncüsü de düzenli seyahat. Şimdi şuraya geçiyoruz. Okey. Şuraya gym şeylerini koydum. Buraya böyle kişisel şeyler gelecek. Şimdi biraz dekorasyona geleceğiz. O yüzden sizi geri alıyorum. Neredeyiz onu da bir görün. Ve bitti. Son bir tur atalım mı beraber? Hadi. Bu taraf boşaldı neredeyse. Birkaç tane bir şey kaldı. Onlar bir şeylerle ilgili. Sonracığıma hatta şundan tripod'dan da çıkarayım size. Okey. Burada bu bebekler var artık. Şurada o dosyalı kartvizitlik ve kumaşlar, daha doğrusu kıyafetler var. Burada bütün kumaşları var organize bir şekilde. Burada kırtasiye, dosya, dosya, güzel kırtasiye.
Burada bir süsü var artık. Şurayı demin gösterdim ama üzerinden geçelim mi bir kere daha? Bence çok gerek yok. Hızlı hızlı geçelim. Elektronik. Böyle gruplandırmak çok mantıklı bence. Şurayı biraz süs yaptım. Şu anı kutusu. Hani bir doğum günü kartı falan gelirse tutsun diye. Bir hediye. Ondan sonra defteri. Şuraya yine güzel bir şekil yapmaya çalıştım. Burası spor ekipmanları. Şurası da, bu arada o çekmece düşmüş, onu yapmamız lazım. Böyle günlük şeyleri. Şimdi sırada temizlik var ama sizi artık oraya tutmayayım. Şu diğer hikayeyi bir konuşalım. O konuya geçmeden önce şunu sorayım. Beğendiniz mi? Sizce güzel oldu mu? İşe yaradı mı? Eğer beğendiyseniz aşağı yorumlara bir şundan alırım ama mı terledim ya? Yani bir bundan alırım beğendiyseniz. Eğer beğenmediyseniz yorum yapmasanız da olur. <laughs> Ama gerçekten yani zor bir işte. Bayağı bir saat sürdü galiba. Okey. Şimdi gelelim şu olaylara. Bundan birkaç vlog önce söylemiştim. Evde büyük işler dönüyor, anlatacağım size sürpriz diye. O işler bu işler. Siz Loki'yi zaten tanıyorsunuz. O da böyle geçen yaz bir vlogtu. Evcil hayvanımız. Göstereceğim şimdi. Loki'ye iki tane kardeş geldi. Üçüncüsü de bu hafta sonu gelecek. Bu iki tane kardeşin ve bu üçüncünün şeylerini, kutularını diyeyim, <laughs> teraryumlarını Ikea dolabımızın, yani şu dolabın kalan parçalarından babamla Thorsten evde yaptılar. O yüzden de böyle bayağı bir süre burası marangozhane gibiydi. Ama bence çok güzel oldu. Sizi çocuklarla tanıştıracağım. Üçüncü bebek dediğim gibi henüz yolda gelmedi ama tanıştırayım. Önce bir Loki'ye bakalım. Umarım dışarıdadırlar. Bu saatler onların saklanma saatleri. Ay Loki uyuyor ya. İşte Loki'miz kocaman oldu aslında. Keşke görebilseniz. Thorsten bir Instagram hesabı açacak bu çocuklar için. Eğer açmış olursa linkini eklerim. Açmamış olursa benim Instagram'ımdan takip edebilirsiniz. Bu arkadaşlar Blue Tongue Skink diye geçiyor. Mavi dilleri var. Bir fotoğraf koyarım ekrana. Ve bence çok güzeller. Ve gördüğünüz gibi şeyle besleniyorlar. Köpek mamasıyla. O köpek maması mı oradaki? Evet, kurumuş birazcık ama. Böyle bir dünyaları var burada. Bu Loki. Gelelim Nebula'ya. Bu Nebula'nın evi. Bu arada bütün isimler Marvel kahramanlarından. İkincil kahramanlarından. Nebula şu anda bir yerde saklanıyor belli ki. Halbuki çok istemiştim göstermeyi ama size dediğim gibi ya bir fotoğraflarını koyarım. Bir şekilde hallederim. Şu da Odin'in evi. Ama o da saklanıyor şu anda. Hayal kırıklığı oldu birazcık.
Ondan sonra dedim ya, Odin, Nebula, Loki, buraya da Gamora gelecek. Gamora'nın birazcık daha böyle Aztek havalı. Bence çok güzel. Şunlara bakın. Bu dediğim gibi bu sürüngenler sürüngen arkadaşlarımız. Şeysiz besleniyor. Böceksiz. O yüzden eğer bir evcil hayvan düşünüyorsanız ben çok sevdim. Yani insan resmen bir süre sonra seviyormuş. Öyle yani. Bunu bilin. Okey. Artık bitirelim bence. Son halimiz bu. Yani dışarıdan çok bir şey değişmedi ama en azından şunu da biraz <laughs> düzelttim kendimce. Şimdi sırada temizlik var. Öyle. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için ve ilham olmuştur. Ben genelde birileri temizlik yaparken bu YouTube videolarında kalkıp temizlik yapmak istiyorum. Umarım size de öyle bir etki yaratmıştır. Bundan sonraki videoda, yani şuraya koyduğum videoda bir organizasyon videosu, eğer izlemek isterseniz kanala abone olmayı da unutmayınız efendim. Ve bir sonraki Hayatta Başarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım ne ya?